Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Biz şampiyon olacağız. Bunu yazın kafanıza.
Artık altından ne mesaj çıkarsa çıkar. İşi sıkı tutacağız. İşi sıkı tutmada nedir? Fıtratımızda olmayıp başkalarının da fıtratında olan şeyleri de biz de yapacağız.
Yok bir tane pozisyonda penaltıydı değildi değil ortalığı yangın yerine çeviren bir kulüp de değiliz biz.
Hakkımızı korumak için iş başa düştü arkadaşlar. Ey Fenerbahçe camiası, ayaklanın.
Evet,
Avantaj kimde? Psikolojik üstünlük kimde?
Hakemler insandır. Herkes hata yapabilir.
Fenerbahçe lehine hara... Yani bir gün bizden biri federasyona gidip birini tokatladı çıktı diye bir haber çıkarsa hiç şaşırmayın. Nefes aldırmayın bu adamları. Sokakta görürseniz.